Merhaba arkadaşlar. Bugün iş güvenliğine dair birçok örnekle karşılaşacağımız bir fabrika senaryosunu inceleyeceğiz. Çalışanların günlük hayatta iş güvenliği kurallarına ne kadar dikkat ettiğini ve bu kurallara uymadıklarında karşılaşabilecekleri riskleri gözler önüne sereceğiz. İlk sahnede bir çalışan sigara içme alanında sigarasını bitirip sahaya geri dönüyor. Sigara içilen alanlar dışında sigara içmek hem yangın riskini artırır hem de iş güvenliğini ihlal eder. Unutmayın, güvenlik herkesin sorumluluğundadır ve belirlenen alanların dışında sigara içmek büyük tehlikeler yaratabilir. İkinci sahnede bir vinç, büyük bir boruyu kaldırırken bir işçi borunun altından geçiyor. Bu, yapılmaması gereken tehlikeli bir hareket. Yük taşıyan makinelerin altında durmak veya geçmek ciddi kazalara yol açabilir. Bu tür alanlardan her zaman uzak durulmalıdır. Bir sonraki sahnede yüksek bir platformda çalışan bir işçi emniyet kemerini takmış ve güvenli bir şekilde bağlamış. Bu, iş güvenliğinde doğru bir davranış örneği. Yüksekte çalışırken mutlaka emniyet kemeri kullanılmalı ve doğru şekilde bağlanmalıdır. Daha sonra bir başka çalışan güvenlik sistemini izinsiz kapatıyor. Güvenlik sistemlerinin devre dışı bırakılması kazalara davetiye çıkarır. Sistem kapalıyken bir diğer çalışan kaynak yapmaya başlıyor. Bu da büyük bir tehlike yaratıyor çünkü güvenlik önlemleri devrede değilken yapılan kaynak çalışmaları yangın veya başka kazalara neden olabilir. Bir diğer sahnede bir çalışan arızalı bölgeyi kontrol etmek için kafasını içeri sokuyor ancak güvenlik sistemi kapalı. Güvenlik önlemleri olmadan yapılan her kontrol ciddi yaralanmalara neden olabilir. Kontrol yapılacaksa mutlaka gerekli güvenlik önlemleri alınmalı ve sistemlerin aktif olduğundan emin olunmalıdır. Ardından başka bir çalışan güvenlik sistemi kapalıyken kapalı alanda çalışma izni veriyor. Bu da ciddi bir hata çünkü kapalı alanlarda yapılacak çalışmalar için tüm güvenlik sistemlerinin tam anlamıyla aktif olması ve iznin doğru koşullar altında verilmesi gerekir. Borularda yapılan bir çalışmada bir çalışan kilitleme ve etiketleme prosedürlerini uygulamadan işe başlıyor. Kilitleme ve etiketleme özellikle enerji kaynaklarını kontrol altında tutmak için hayati önem taşır. Bu tür prosedürler makine veya ekipmanın yanlışlıkla çalışmasını önlemek için gereklidir ve ihmal edilmesi büyük kazalara neden olabilir.
Son sahnede bir çalışan araca biniyor, emniyet kemerini takıyor ama fabrika içinde belirlenen hız sınırına uymuyor. Fabrika içinde maksimum hız 15 km saat olmasına rağmen o 20 km saat hızla ilerliyor ve araç kullanırken telefonuyla ilgileniyor. Bu dikkat dağıtıcı bir davranış olup kaza riskini ciddi anlamda artırır. Araç kullanırken hem hız sınırına uyulmalı hem de dikkat dağınıklığına neden olabilecek şeylerden kaçınılmalıdır. Bu videoda gördüğümüz gibi her bir senaryo iş güvenliği ihlallerini ve doğru davranışları içeriyor. Bu örnekler güvenli bir çalışma ortamı için ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Her zaman güvenlik önlemlerine uyalım. Çünkü güvenlik asla ihmal edilmemelidir.